Aç. Kolları aç. Yumruk yap. Yumruk yap. Parmak yukarı. Parmak yukarı.
Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi yılında milletimizin bağımsızlığı yolunda attığı ilk adım olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz dördüncü yıl dönümü ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için burada toplanmış bulunmaktayız.
Bu sana olmaz, dökülen kanlara ve soğanlara.
Sana olmam.
Ay hakkıdır, haklı kadar milletimin istiklal.
Sayın Mustafa Kaplan Müdürümüzü konuşması için kürsüye davet ediyoruz.
Ee, bildiğiniz gibi il müdürümüz e, Maraş'a atandığından e, sonra bu çocuk oyun alanının, kreş alanının açılması için inanın e, bizi talimatlandırdı ve bu çocuk oyun alanının, bu faaliyetlerin oluşmasında inanın çok emeği, katkısı var. Bunu e, tüm velilerimizin bilmesini isterim. İnşallah az sonra çocuklarımızın e, yirmi üç Nisan etkinliğini ben de merak ediyorum, severek izleyeceğiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Çocuklarını sağlıklı ve bilgili yetiştiremeyen uluslar, temeli çürük binalar gibi çabuk yıkılır.
Yok utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana baksan, çatlarsa seni doğuran kız utansın.
Hepimizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bugün çocuklarımızın ilk defa gösterilerinin olduğu gündü. Öncelikle aile ve sosyale, daha sonrasında sizlere çok teşekkürler ederim. Sağ olun, var olun.
Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bugün Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu yirmi üç Nisan etkinlik programına katıldık.
Ee, İnşallah yeni nesillerin kendi değerleriyle yetiştiğine bir kez daha şahit olduk. Bugün emeği geçen tüm öğretmenlere ve yavrularımızın ailelerine katkı sunan tüm herkese, il müdürlerimize ve tüm Aile Sosyal Politikalar Teşkilatı'na teşekkür ediyoruz.
Bizler öğretmenler olarak önce hedefimiz eğlenerek öğrenme. Bu yirmi üç Nisan'ın amacı da çocuklarımızın kalplerine bayram sevgisini, Atatürk'ün Cumhuriyetimize armağan etmiş olduğu, çocuklara armağan etmiş olduğu bayramı e, en düzgün şekilde, en kaliteli şekilde kutlamayı amaçladık.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hem açılış günü olarak hem de çocuk bayramı olarak çocuklarımıza güzel bir etkinlik çıkardık. E, hepsinin, e, çocuklarımızın hepsine emeğine sağlık.